Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu kanalda konuşacağımız konu herkesin hayatında önemli bir kavram olan mutluluk olacak. Mutluluk nedirden ziyade mutluluğun biraz daha dışa bağımlı olmasını ve aslında dışa bağımlı olmaktan mutluluğu nasıl çıkarabileceğimize dair bir konuşma olacak. Şöyle, bu konuyu seçme sebebim benim çevreme gidip sorsanız mutlu mudur diye yüzde doksan oranla evet cevabını alırsınız. Mutlu biridir derler. Ve bu hayatımda hiçbir sorun olmadığı ya da benim mutsuzluklar yaşamadığım için bana söylenen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben koşullardan bağımsız mutlu olmayı öğrendim. Bunu da bugün <laughs> sizinle paylaşmak istiyorum. Benim hayatımda çok zorlandığım dönemlerde bana yardımcı olan adımların size de yardımcı olabilmesi ve sizde de bu huzuru yakalamanıza bir etken olması için aslında anlatıyorum. Zaten mutluluk, mutluluğun kitapları var, mutlulukla ilgili şeyler var. Bunların içerisinde bir sürü bilgiye sahip olabilirsiniz. Ve eminim burada söyleyeceğim şeyler size böyle uzaydan gelmiş cümleler olarak duyulmayacak. Ama hayatımızda her zaman atladığımız ve aslında yapabileceğimiz şeyler olduğunu tekrar etmek istiyorum. Burada söyleyeceğim hiçbir şey bir sorunun üstesinden gelme süreci olmayacak. Bunların hepsi daha zaman alan, zamanla alışkanlık haline gelebilen davranışlar ve bu davranışların şu anda yapılamıyor olmasından dolayı kendinizi de suçlamayın ya da bunları zor bir zamandan, zor deneyimlerin içerisinden, uzun süreçli zor deneyimlerin içerisinden geçiyorsanız da bir uzmana danışarak yapmaktan ya da bir uzmanla birlikte bu yolu yürümekten de çekinmeyin bence. Bir uzmana danışmak her zaman mantıklı bir karardır. Ben burada sadece deneyimlerimi, kendime dair çıkarımlarımı paylaşıyorum sizinle. O zaman lafı çok uzatmadan, dışa bağımlı olmadan mutlu olmanın adımlarını sizinle paylaşıyorum. Bir numara, niyet ve farkındalık. Buradaki niyetten kastım şu: kişinin mutlu olmaya niyet etmesi. Ama bu çok kulağa tuhaf duyulabilir. Nasıl yani? Ben mutsuz olmaya mı niyet ediyorum? Nasıl yani? Ben mutsuzluğu mu seçiyorum gibi bir yerden çevremle de konuştuğumda böyle tepkiler aldım ve aslında evet, yani bu çok bilinç altında gelişen bir durum. Bunun niyetine girmekle başlıyoruz sürece. Yani ben mutlu olmak istiyorum bu hayatta. Ben bu hayatta mutluluğu seçiyorum. Bir niyetle yola çıkmak ilk adımımız. Farkındalık kısmı ise bunun biraz daha içsel tarafta tatminini arama noktasına devreye giriyor. Örneğin günlük hayatta bir şeylerin içinde uğraşırken tam olarak o dış etkenler noktasında bu bana ne hissettiriyor? Ben şu anda bundan mutlu muyum sorusu önemli bir soru. Cevabı her zaman mutluluk olmayacak ve mutluluk olmadığında da zaten bununla tamam olabilmek, bunun size uygun olması, bunun sizi bozmuyor oluşu önemli bir şey bence. Ve o yüzden niyet ve farkındalık ilk adım diyebilirim. Ve bu farkındalık sürecinde de aslında mutlu eden ve mutlu etmeyen şeyleri hayatımızda görüyor olmak için çok güzel bir adım oluyor. İkinci adım kendimizle ilişkimiz. Adımlarımız hep bizimle ilgili taraftan ilerliyor farkındaysanız. Çünkü bunun sebebi zaten dışa bağımlı olmamızın da sebepleri aslında zaten içerideki bazı duygudan, psikolojik durumdan ve isteklerden kaynaklanıyor. Örneğin dışarıdan birinin sizi üzme durumunda yaptığı davranış tabii ki de üzücüdür ve bunu uydurmuyorsunuzdur. Ama aslında buna üzülen siz oluyorsunuz. Şöyle bir örnek verebilirim. Şimdi burada biri var diyelim, sen de buradasın diyelim. Sen de ben buradayız. Burada da ekstra üçüncü bir kişi var. Ve bu üçüncü kişi çok kalp kırıcı bir cümle kuruyor. Tamam mı? İşte küfür <laughs> ediyor diyeyim yani. Küfür ediyor ikimize de. Ve ben çok sinirleniyorum. İşte bunu böyle kaldıramıyorum. Hani böyle lisede, ortaokulda vardı ya, annemize babamıza <laughs> küfür edildiğinde ne diyorsun ya falan <laughs> diye böyle trigger noktası, tahrik edici yer orası diye. Onun gibi bir an düşün. Ben çok sinirleniyorum. Sense aynen deyip geçiyorsun. Şimdi burada iki farklı tepki var bir duruma karşı ama durum aynı aslında. Tabii ki burada şunu söyleyebilirsin. Yani o onun umurunda değildir. Evet işte zaten olay o, onun umurunda değil. Bunu kendimden çok iyi bildiğim için örneğini veriyorum. Ben bunlara çok sinirlenebilecek ve çok takılacak biriyken süreçte bütün bu adımlarla, içsel yolculuğumla çok tolere edilebilir ve bunun onunla ilgili bir şey olduğunu fark ettiğim bir noktaya evrildi süreç. O yüzden mümkün. Yani bunlara tetiklenmemek ya da bu tetiklenmeleri lehinize çevirmek mümkün. Şimdi burada kendimizle ilişkimizde benim ilk zamanlar algıladığım şuydu. Kendimi seviyorum, öpüyorum, canım kendim gibi bir yerdendi. Şu anda bulunduğum yerden anladım. Kendimi sevmek ama kendimi görmezden gelerek değil, tam olarak her yanıyla sevmek. Bizim içerimizde çok kötü yanlarımız var. Çok kötü. Yani hepimizin böyle yargılayacağımız, olmasından nefret ettiğimiz bir sürü yanımız var. Ve bu senin de var, benim de var, onun da var, şunun da var, hepimizin var. Bence bunu kabul etmediğimiz sürece mutlu olamayacağız. Yani sürdürülebilir bir mutluluktan söz edemeyeceğiz ya da öyle söyleyeyim. Buraları kabul etmemek kişide şöyle bir şeye sebep oluyor. Süreçte ben çok iyi biriyim olarak nitelendiriyor kendisini ve iyi olarak gördüğü davranış kalıplarının içerisine hapsediyor ve bir öfke durumunda, bir üzüntü durumunda, bir mutsuzluk anında çok zıt bir tepki verdiği için, çok zıt bir harekette bulunduğu için E, ben iyi biriydim, neden böyle oldu diyor. Ve bunu hala kabul etmemeye devam ettiğinde ya bu tepkilerin şiddeti artıyor ve tepkiler farklı yönlere gidiyor ya da kendinden soğumaya ve kendi içinde bir rol kalıbına girip ilerleyen süreçte yaşadığı hayatıyla kendi içerisinde olan kişiliği arasında çatışmalar yaşıyor. Yani kendimizle ilişkimizi geliştireceğiz. Bu ilişki yalnızca günlük güneşlik zamanlardan oluşmayacak. Gayet mutsuzluklarımızdan, kendi kötü yanlarımızdan, kötü olarak nitelendirdiğimiz yanlarımızdan daha doğrusu. Çünkü iyi neye göre iyi, kötü neye göre kötü, bunu hiçbir zaman tanımlayamayacağız. Ortak yargılar tabii ki de var ama bu ortak yargıların içerisinde desteklenmeyen fikirler olması bile bunların aslında ortak bir yargı değil, çoğunluk fikri olduğunu gösterir. O yüzden çoğunluğa dayalı fikre dair kendimizi yargılamamak bence burada altın kurallardan birisi. Tabii ki de toplum yararı, toplum kuralları, topluma dair süreçlerin içerisindeki o çıkıntılıklardan bahsetmiyorum. Oralar çok başka konular. Şimdi bu kendimizi kabul etmek, kendimizi her haliyle kabul etme süreci de gerçekten böyle basit bir süreç değil. Çünkü insan hayal kırıklığına uğrayabiliyor kendine dair, bambaşka düşünceleri olabiliyor, kötü hissedebiliyor ki kötü hissediyor muhtemelen. Çünkü o an bir yüzleşme yaşıyor. Ve bu sürecin de aslında bizi götürmesini istediğimiz şey kendimizle kalabiliyor ve kendimizle vakit geçirebiliyor. Kendimiz dışında bir onaya ihtiyaç duymuyor. Kendimiz dışında bir sevgi kaynağı bulmak zorunda kalmıyor olmak. Bu şu demek değil. Birinden sevgi hissetmemek, birinden onay almamak gibi bir yerden bakmıyorum buna. Zorunda hissetmemekten bakıyorum. Kendi kararımızı, kendi sevgimizi kendimize verebildiğimiz noktada dışarıdan gelen her şey ekstra bir güzellik olarak bize zaten katılıyor. Ama onun dışında kendimizden gelmeyen bir, yani bu kaynaktan çıkmayan bir şey varsa dışarıdan gelenler hiçbir zaman orayı dolduramıyor ve bunların her zaman eksikliği yaşanıp ilişkilerde de böyle yıpratıcı bir enerjiye girilebiliyor. Bu şuna da hitap ediyor. Yalnız kalmak, kendimizle baş başa kalmanın bize yarattığı zorluk ve aslında bu zorluğun süreçte nasıl dönüştüğünü görmeyi de destekliyor. Bu farkındalık ve kendimizle ilişki sürecinde dikkat çekmek istediğim bir yerse negatif kelime, cümle kalıpları. Kültürel de bir şey ama her kültürde de olan bir şey bu tabii ki. Bizim kültürümüzde de yer alan bazı cümle kalıpları var ve eminim kişisel gelişimle ilgileniyorsanız bunları duymuşsunuzdur. Her şey daha ne kadar kötü olabilir ki cümlesi mesela. Ben bu cümleyi yaklaşık beş yıldır hayatımda kullanmıyorum. Bu en büyük örneklerinden birisi. Bunun gibi bir sürü cümle var. Çünkü Şu an buradaysanız evren bilincine de sahipsinizdir diye düşünüyorum ve evrene bir soru soruyorsunuz. Evren sorduklarınıza cevap verir, istediklerinize karşılık verir ya düşünce sistemimizde. Bu yüzden evrene diyorsunuz ki her şey daha ne kadar kötü olabilir ya? Daha ne kadar kötü şey yaşatabilirsin bana? O da diyor ki e, bunu da yaşatabilirim, al o zaman gibi. Yani neden olmasın? Bundan dolayı olmasın gibi. Bunların da farkındalığından bahsediyoruz ve bunlarla olan ilişkimizden de bahsediyorum aslında. Bunları fark ettikten sonra yine kullanıyor olacaksınız. Bunlar çok dile yapışan şeyler ve bunu fark ettiğim anda Canay Doğmuş vardır, astrolog yazar. Onun bir kalıbı var ve o kalıbı da yıllardır böyle tutuyorum kendimde. İptal iptal iptal. Çevremden ya da böyle ilk bunu benden duyan insanlardan ne gibi böyle tepkiler <laughs> alıyorum ama çevremde de garipseyip sonra kullanmaya başlayan <laughs> insanları biliyorum. Olumsuz negatif kalıplarını fark edip bunları dönüştürmek. Bunları dönüştürdükten sonra da kullanım anında tabii ki de neydi? Kabul. Kendimizin o an onu söylediğinin de bilinciyle kabul. Uyguladığım üçüncü şey ise anda kalmak. Daha doğrusu anda kalma pratiği diyebilirim. Çünkü bence artık birbirimizi kandırmayı her alanda bırakmalıyız diye düşünüyorum. Bir insan yüzde yüz her zaman anda kalamıyor ya da anda kaldığı zamanlarında farkına varamayabiliyor ve bu doğal olarak bir alışkanlık haline gelemiyor. Yani anda kalmanın tanımı nedir? Yaşadığımız bir şeyin o an yüzde yüz farkındalığıyla ne gelecekte olacak şeye, olma ihtimali olan şeylere ne de geçmişte olmuş şeylere takılmadan tadını çıkarmaktır. Ama insan bunu hele ki böyle metropol şehirlerde çok zor, yani çok her zaman yapamıyor, yapamayacağı bir sürü dış etken olabiliyor. Bunlar çok zorlaşan şeyler oluyor. Fakat dış etkenlerden bağımsızlaşma yolunda anda kalma pratiği olarak söyleyebileceğim şeyler yavaşlamak. Ben Bursalıyım ve İstanbul'da yaşıyorum. Yani metropol şehirlerde bulunduğum için ne kadar yavaşlamanın zor olduğunun bilincindeyim. Böyle büyüdüm ve bunun farkındayım aslında. Ama bunun yapılabilirliğinden de bahsediyorum. Bu çok minik pratiklerle günlük hayatın içine sızdırılabilecek bir konu bence. Örneğin beslenme üzerine konuştuğumuz videoda da bahsetmiştik bundan. Besinleri yavaş yemek, fark ederek yemek gibi yavaş hareketleri aklınıza gelebilecek her alana uygulamak aslında. Tabii ki bir trafiğin <laughs> içinde bu mümkün olmuyor ya da iş yerinde çalışıyorsanız dokuz altı çalışılan bir işte bunun çok mümkün olmadığı bir sürü alan var.
Fakat buna alanlar yaratma cesaretini ve isteğini göstermek. En baştaki niyete de aslında burada biraz göz kırpıyor oluyoruz. Dördüncü adım ritüel oluşturmak. Ritüeller sürdürülebilir herhangi bir şey için harika adımlardır. Çünkü ritüel dediğimiz şey uyguladığımız bir şeyin alışkanlık haline gelmiş halidir. Ve bu ritüelleri alışkanlık haline getirdiğimizde de sürdürülebilir bir düzen oluşturmuş oluruz. Ve bu sürdürülebilir düzeni de yoğun hayatların, dıştan çok etki yaşadığımız hayatların ortasına koyduğumuzda bütün dış etkenlere rağmen kendimize dair alanlar yaratmış oluruz. Bu ritüeller çok küçük alışkanlıklar olabilir. Büyük majör alışkanlıklar halinde yapabiliyorsanız bunlar da olabilir. Bunun etkisi önemli değil. Önemli olan bunun ritüel haline getirilebilmesidir. beş. Affetmek ve empati kurmak. Bu empatiyi birazcık kendimizle ilişkide değinmiştim aslında. Bunu başkalarıyla da kurabilmek önemli bir etken. Fakat burada sorumluluğu her zaman sadece kendi üzerimize almaktan ve başkalarına çok büyük bir empati ve anlayış geliştirip o en başta bahsettiğim kendimize olan anlayışı kaybetmek burada uzak durmamız gereken şey aslında. Fakat bunun orta yolu bulunarak dışarıdaki kişilere empati duymak önemli bir şey. Ama insanlardan da şunu duyuyor oluyorum genelde. Nasıl anlayayım, bir de affet diyorsun, nasıl affedeyim gibi böyle şeylere çıkabiliyor. Ama bence bunlar yine daha köklü psikolojik durumlar da olabilir ve süreç gerektirdiğini lütfen <laughs> ne olur unutmayın. Kendinize de boş yere bunu yapamadığınız için ya da yapmak istemediğiniz için üzülüp kızmayın ya da bunu yapma fikrine kızmayın. Affetmenin sizin için anlamına bakmak burada önemli bir adım olabilir. Affetmek karşı tarafı yücelten bir şey mi sizin gözünüzde? Ya da affetmek sizi alçaltan bir yerde mi? Benim için ikincisiydi mesela. Riskli bir konu, farkındayım. Ve bunun dönüşme süreci tabii ki zamana bağlı olarak şunu fark etmemle gelişti bende. Bu karşıdakiyle ilgili bir şey değil ki. Bu benimle ilgili bir şey. Ve ben iyi hissetmek adına onu affediyorum. O bunu hak ettiği için ya da ben ondan aşağıda olduğum için bunu yapmıyorum. Ben kendimden o kişinin, o durumun, o şeyin yükünü atmak adına bunu yapıyorum ve o aslında umurumda değil. Yani zaten bence hala karşıdaki kişiye olan öfke, üzüntü, sevgi belki bazı durumlarda sebebiyle bunu yapamıyor birey. Fakat zaten tam olarak bunları bitirmiş olmanın bir göstergesi bence affetmek. Bunu yapamıyorsanız da yüklenmeyin, kendinize kızmayın. En başta da söylediğim gibi bunların hepsi süreç gerektiren şeyler ve hayatınızda zor dönemlerden geçiyorsanız bunlar sizin için böyle bir on arasındaki şiddette beş üzeri altı üzeri bir yerdeyse lütfen yardım alın zaten. Bunlar büyük tetikleyicilerdir ve belki de birinin desteğine ihtiyacınız bu konuda vardır. altı. Doğayla iletişim. Ve bunun metropolde gerçekten çok zor olduğunun bilincindeyim. Fakat dışa bağımsız mutluluk yolunda belki de en dışa bağımlı olan şey bu maddedir. Doğayla iletişim. Bu doğayla iletişimi fırsat bulduğunuz her an için değerlendirmenizi öneriyorum. Bu evinizde belki minik bir çiçek bahçesi varsa, şanslıysanız, bahçeli bir evdeyseniz bahçeye inmek, denizi olan bir şehirdeyseniz denize gidebilecek fırsatlar yaratmak. Biliyorum yoğun iş temposu, konaklanılan yerlerin yetersizliğiyle bu gerçekten zor bir şey haline geliyor. Fakat dediğim gibi buna fırsat yaratılabilen her an için bunu yapmanız önemli bir şey gerçekten. yedi. Teşekkür ve şükran. Beslenmeyle ilgili videonun sonunda Ekin'le <laughs> bunun üzerine minik bir şeyden bahsetmiştik. Teşekkür etmenin öneminden. Teşekkür etmek çok güzel bir şey. Teşekkür ve şükür öyle bir his ki bulunan durumu çoğaltan bir enerjiye sahipler bence. Ki buradaki şükretmek bir inançtan da bağımsız söylediğim bir şey. Tamamen kişiyle ilgili olan kaynaklarını onurlandırmakla ilgili bir şeyden bahsediyorum. Bu tabii ki günlük hayatta hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz ya da herhangi bir noktada iletişime geçtiğiniz insanlar arasında da olması gereken bir şey. Günlük hayatta bence abartılması gereken bir şey. Abartın. Bunun ne aşağı edici bir yanı var ne de bir zararı var. Bence teşekkür etmek önemli bir kavram. Şükretmek konusu da bulunduğunuz noktanın çoğalmasına, bulunulan yerden zihnin memnun olduğuna inanmasına ve içsel olarak bir rahatlamaya da sebep olan bir şey. Memnun olunamayan o negatif enerjide ise şöyle bir yere evriliyor durum. Her şeyi yetersiz görme. Bulunan şey, işte üç kalemin var. Örneğe bak. Üç kalemin var ve bu üç kalem üf işte renkleri kötü, soluklar, çirkinler, istediğim kalem bu değil de ben tükenmez istiyordum falan gibi bir yerden o üç kalemin yargılanması süreçte o kalemle yazdığınız kağıdın da yargılanmasına, o kağıtla oluşturduğunuz içeriğin de yargılanmasına, içerikte yer alanları da yargılamanıza, bu içeriği oluşturanı yargılamanıza gibi böyle bir domino etkisiyle ilerleyebilecek bir süreç. Yani bu sadece bir örnek. Bunu çoğaltabileceğiniz, çok alan sayabileceğinize eminim hayatınızda. Sekizinci madde denge. İç dünyamızda dış dünyanın dengesi. Burada dış dünyadan bağımsız ya da dış dünyadan tetiklenmeler dışında bir mutluluk aradığımız için dış dünyayı bir yere konumlandırmak da önemli. Yani iç dünyamızda olanı bilip dış dünyanın yerini belirlediğimizde ve bunlar arasındaki kişi olarak denge kurabildiğimizde aslında dışa bağımlılık geliştirmek yerine dış bizim için besleyici ve ona da katkı sağlayabileceğimiz bir alan haline geliyor. İçsel uygulamalarla, kendimize dair psikolojik gelişme süreçleriyle, ruhsal gelişme süreçleriyle dış dünyadaki gerçekliklerden de bağımsız olmadan dış gerçekliklerin de kabulüyle bir yol ve bu yolun içerisinde de mutlulukla dolu olmak ve mutluluğu hissetmek olağan bir şey. Böylece dış etkenlerden bağımsızlaştırmış oluyoruz mutluluğumuzda. Çünkü mutluluğun kaynağı biz oluyoruz. Selam. Kurguda fark ettim ki ben çok konuşmuşum. Bu yüzden videoyu ikiye bölmeye ve ikinci partı mutluluğa dair uygulamaları anlatmaya ayırdım. Videoyu bu hafta paylaşacağım. Videodan haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Öptüm.